Veremem, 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 veremem. Bir kalbim kaldı. Veremem, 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 veremem.
Sefa Topçu isimli arkadaşım Kocaeli'nden soruyor. Ampul değiştirirken elektrik çarpıyor, ayaklarım titriyor, horon tepiyormuşum gibi oluyor. Horon bilmiyorum, ne yapmalıyım? Sefacığım, öncelikle yanlış bir bilgiyi düzelteyim. Elektrik çarpmaz, titretir. Sizin bu çarpılma olarak tanımladığınız konu aslında bedensel bir titremedir. Ve çarpıldım kelimesi son derece ilkel bir kelimedir. Ve bir insanın çarpılarak horon tepmesi de bana kalırsa gayet irrasyonel bir olay. Bunu şu şekilde açıklayayım. İnsan bedeninde bir kese vardır ve ağzına kadar sıvıyla doludur. Senin elektrik ile temas ettiğinde o yaşadıkların o sıvının kaynamasıdır. Çünkü elektrik bedene değdiği an o sıvıyı kaynatır. Bunun bilimsel tarifi de şudur. Çarpıldım denmez, kesem titredi denir. Bedenimizdeki kesenin suyu kaynar ve keseniz titrer. Bunun açıklaması çarpıldım olamaz, kesem titredi olabilir. Ayrıca Sefacığım, niyetin horon öğrenmek ise akşama kadar ampul değiştir. Ha ha. <laughs> Niyetin horon öğrenmek değil ise ampulleri sen dokunma, başkası yapsın. Demek ki sana uygun bir şey değil o Sefacığım.
Veremem, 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 veremem. Bir kalbim kaldı.